Sizinle Orman Cüceleri hikayesi okuyacağız. Arada çok zaman geçmeden kırmızı top yeniden ortaya çıktı. En son kendini çalıların arasında bulmuştu. Gelmiş olduğu bu yerde onu yeni bir serüvenin beklediğini fark etti. Çok yakındaki ormandan küçük küçük damlalar zıplayıp oynayarak geliyordu. Kırmızı top kendi kendine daha önce duyduğum öykülerdeki cüceler bunlar mıydı acaba diye sordu. Sonra da neşe ile evet evet bunlar yedi cüceler, onları hep merak ederdim. Kırmızı top yerinden duramayıp neşesinden zıplıyordu. Sesler gelmeye başlamıştı. Renkli kıyafetleri, değişik şapkaları ve zilleri vardı. Kırmızı top onlara doğru sıçradı. Cüceler sevimli topu görür görmez "Hey arkadaşlar, bu bir top" diye bağırarak ona doğru koştular. Onu yakaladıkları gibi aralarına aldılar. Uzun bir zaman oynadılar. Aynı oyunu oynamaktan sıkılan bir cüce ayağıyla vurunca top peteğinden aşağıya yuvarlandı. Top yuvarlana yuvarlana bir tarlanın içinde doğru verdi. Kırmızı top yorulmuştu. Çünkü yedi sevimli cüce onunla durmadan oynamıştı.
Kırmızı top yorgunluktan hemen bir köşeye uzandı ve düşüncelere daldı. Elifcik bulutların, Ay dedeyi, su perilerinin ve onu sevmeyen cücelerini düşündü. Yaşantısı ne kadar da maceralı ve renkli hale gelmişti. Bu kadar zaman içinde misafir olduğu, birlikte oynadığı arkadaşların hepsini tek tek düşünüyordu. Elifcik'in canlının sevincini aradı. Bulutların çok yükseklerdeki yalnızlığını düşündü. Ay dedenin göz kamaştırıcı parlaklığı akıldan çıkmak. Su perilerinin güzelliği, duygulu hareketler onu çok sevindirmişti. Ya o ilgilenmişlerdi. Öyle bunları düşünürken gözleri kapandı ve uykuya daldı. Sabah olunca bulutların döktüğü yağmurlarla yıkanıverdi. Sabah top artık pırıl pırıl oldu. Güneş çıktı. Kırmızı top ona selam verdi. "Günaydın güneş. Bugün ne kadar güzel bir gün böyle," dedi. Güneşin bu ilgisi onu mutlu etmiş, içini ısıtmıştı. Her zamanki gibi doğa çok güzeldi. Güneş ağaçları, çiçekleri, kırtları aydınlatırdı. Kırmızı topun içine umut ve neşe dolu yaşamak için çok güzeldir dedi.